Bir litre mazot 25 lira olmuş dayı.
50 lira olsun. Oğlum Siz var ya bak.
Ya nasıl 50 lira olsun ya? 4,5 bin lira maaş alıyorum. Ev kirası 2,5 milyar. Ben nasıl geçineyim ya?
Yani şu anki mevcut iktidar getirdi buraya zaten bizi. Buraya gelmemize sebep olan kişiler nasıl bu durumu çözecek emin değilim.
Evet, hiçbirimiz memnun değiliz çünkü adalet yok, hukuku yok, eğitim sistemi yok. Ekonomisi zaten yerle bir.
Neredeyse dilendirecekler bizi.
Millet aç, herkes aç ama sanki güllük gülistanlık gibi gösteriliyor. Türkiye hiç de öyle değil.
Neler neler.
Halinden gayet memnun. Birazcık tepki göstermiş olsak bu hallere gelmeyiz.
Sebebi kesin Cumhurbaşkanını görüyorlar da bence alakası yok.
Pahalılıklar var. Her gün zamlar geliyor ama buna artık fedakarlık lazım.
Mülteciler olabilir abi.
En büyük sorunumuz AK Parti. AKP.
Z kuşağına laf etmeleri bence yani.
Gerek başımızda olanın da iyisi yok.
Aynen. Değişse kim gelecek Türkiye'nin başına?
Yani yeni iyi birisi gelmesi lazım. Ondan da iyisi de yok.
Aynen.
O yüzden
Tayyip'ten iyisi de yok.
Ekonomi.
Neden ekonomi abi?
Nasıl?
Neden ekonomi?
Halkın zayıf alım gücü yani.
Yani geçim sıkıntısı çekiyoruz şu an.
Allah'a çok şükür çekmiyoruz, çekiyoruz.
Peki bu sorun nasıl çözülür abi?
Vallahi bu sorun nasıl çözülür? Suriye'ye girersek Allah izin verse, Yunanistan'da bir ders versek çok çabuk çözülür. Ne olacak oradan terör bitmiş bitecek zaten. Terör bitecek. Ya paralar hep oraya gidiyor. Onlar o atılan mermi bedava mı atılıyor? O uçaklar bedava mı uçuyor? O arabalar bedava mı gidiyor oraya? He.
Peki bu sorunları kim çözer abi?
Lan bu sorunları çözecek olan yine reis çözer. Başkası çözemez. O zaman yanlışsa sen konuş. Anladın mı?
Reis yaptı zaten. Reis
Bu işleri bak. Bak mesela bak.
Bu adam getirdi
Dur bak ben sana söyleyeyim. Sen aklın ermez. Dinle bir dakika. Ben konuşayım. Sen ondan sonra konuş. Bu memlekette biz uçağı havada görüyorduk. Şimdi 200 lira ver uçağa git gel, anladın mı? Ankara'ya 7 saatte gidiyordu.
1 litre mazot 25 lira olmuş dayı.
50 lira olsun. Oğlum Siz var ya bak.
ya nasıl 50 lira olsun ya? 4,5 bin lira maaş alıyorum. Ev kirası 2,5 milyar. Ben nasıl geçineyim ya? Bak ben sana ben 4,5 milyar maaş alıyorum. Ev kirası 2,5 milyar. Ev kirası 2,5 milyar. 1 litre mazot 25 lira. Bir paket sigara 30 lira. Nasıl bu kafayla gidersen ya?
Sen gidemiyorsun zaten dayıcım.
Peki sana göre en büyük sorun ne?
En büyük sorun ekonomi. Nasıl ekonomi? Neden ekonomi? Geçim sıkıntısı, ev kiraları, mazot, benzin, ekmek, bütün gıda sektörü. Her şey sıkıntı şu anda. 4,5 bin lira, 4250 lira bir asgari ücret. Ev kirası olmuş 2,5 bin lira. Bu adam nasıl geçinecek?
Nasıl geçinecek? Bir litre mazot benzin 25 lira olmuş. Ekmek 2,5 lira. 5 litre teneke yağ alıyorsun 170-180 milyon. Bu adam nasıl geçinecek? Çözüm ne? Hükümetin değişmesi çözüm. Baştaki inşallah değişecek. Değişmesini ümit ediyoruz yani.
Türkiye'nin en önemli sorunu şu anda zaten ekonomi, eğitim sistemi hepsi önemli sorunlardan yani. Hiçbir şey yolunda gitmiyor, hiçbir şey düzgün değil.
Gençler genelde memnun değil herhalde.
Evet, hiçbirimiz memnun değiliz çünkü adalet yok, hukuku yok, eğitim sistemi yok. Ekonomisi zaten yerle bir. Zaten bir insan kendi milletine bakamıyorsa, Suriyelilere bakabiliyorsa ve kendi milletini aç bırakıyorsa bence o iktidarda olmaması lazım zaten. Şu an yani nasıl söyleyeyim? 2023'ü bekliyoruz hepimiz. Bakalım inşallah.
Değişir mi?
Değişir diye umuyoruz. Z kuşağının değiştireceğine de inanıyoruz.
Peki sizce bu sorunları kim çözer?
Bu sorunları ya en başında baştakiler çözmesi lazım zaten.
Evet.
Nasıl Türkiye'yi zamanında işte herkes diyor ya işte buralar AK Parti getirdi şöyle böyle. Nasıl yükselttiyse şu anda da geriye alçalttı zaten. Yeni gelecek kişi de eminim ilk önce alçaktan başlayıp yükselteceğine inanıyoruz yani.
Yoksuzluk. <laughs> Öldürdü. Neredeyse dilendirecekler bizi. Nasıl diyeyim ben bu işi anlamıyorum.
Ekonomi mi şu an?
Evet. Ben bilmem öyle okuyorum.
Emekli misiniz?
Evet, açık baba, beyim verdiydim Bağkur'dan onu harcıyorum. O da işte şimdi onu da alamadık gidiveririz.
Yani geçinemiyor muyuz?
Yo. Yo. Yine de Allah'a şükür.
Peki bu sorunu kim çözer sizce?
Ha onu bilmem.
Yani partilerden
Hiç kimseye güvenemiyorum artık. Babama güvenmiyorum ben şimdi.
kimse çözemez.
Vallahi çevirmez, iyice çorbaya çevirdiler. Allah! Nereden girdiler, nereden çıktı? Şeker fabrikasını daha bugün haberlerde dinledim. Kaç tane şeker fabrikası satılmış. Benim niye memleketimin şeker fabrikası satılıyor?
Ekonomi.
Neden ekonomi?
Yani açıkçası şu anda aldığımız maaşlar hiçbir şeye yetmiyor. Hani ulaşım olsun, ev idaresi olsun. Hani faturaya bile para yetiremiyoruz. Tutalım mı? <laughs> Ha.
Çocuklu aileler için özellikle biraz sıkıntı bu durum.
Aynen çocuklar. Zaten kira fiyatları uçtu gitti.
Peki kim çözer sizce?
Hiç kimse.
Tek bir kişi çözemez.
Şu anki mevcut iktidar çözebilir mi?
<laughs> Tek bir kişi. Hayır. Yani şu anki mevcut iktidar getirdi buraya zaten bizi. Buraya gelmemize sebep olan kişiler nasıl bu durumu çözecek emin değilim. Yani soruna sebebiyet verenler.
Yani bir değişim gerekli mi sizce?
Evet.
Değişir mi bir seçimde?
Yani bir ihtimal, bir işte ne bileyim bir şey olmazsa.
Konya'da nasıl oluyor?
Konya değişmez.
Konya değişmez.
<laughs> Konya değişmez.
<laughs> Konya insanı değişmez.
Sanmıyorum.
Mesela sizin ebeveynleriniz, anneniz, babanız
Ben annemi ikna ederim. Babam Allah. <laughs>
AK Partili mi?
Evet.
Siz nasıl farklısınız peki? Niye AK Partili değilsiniz?
Yani bizim AK Partili biz aslında hiçbir siyasi partiye sıcak bakmıyoruz yani arkadaşlar olarak. Siz bakıyor musunuz? Ben bakmıyorum şahsen siyaset yerlerde.
Yani bize
Ailelerimiz niye öyle bakıyor? Onlar geçmişte ne gördülerse artık şu anki mevcut.
Onlar biraz mevcut durumdan kurtulmuşlar. O gözle bakıyorlar.
Aynen.
Hani biz daha kötüydük ve kötünün iyi haline geldik. O yüzden bu bizim için çok iyi diyorlar.
Evet. Eskilerde hani hiçbir şekilde ekmek bulamıyorduk, şey bulamıyorduk ama şu anda buluyoruz, alamıyoruz. Bu kadar. Yani tek sorunumuz alamamak. O zaman alabiliyorduk belki ama yoktu. Yani sıra gelmiyordu.
Geçim sıkıntısı.
ekonomi mi?
Evet.
Neden ekonomi abla?
Bozuk.
Ne yaşıyoruz şu an?
Bozuk. Ne yaşıyoruz?
Geçinemiyor muyuz?
Tabii geçinemiyoruz.
Emekliyiz.
Emekliyiz. Ben şükür ben geçiniyorum ama ben eşim de emekli, ben de emekli ama millet aç. Herkes aç ama sanki güllük gülistanlık gibi gösteriliyor. Türkiye hiç de öyle değil. Memleketi sattılar. Hiçbir şey kalmadı satılacak. Herkes perişan. Şimdi şu oralara bakarsanız görürsünüz.
Peki nasıl düzelir sizce?
Bunlar giderse düzelir hükümet.
Bir seçimde değişim olur mu sizce?
İnşallah olacak. Ben öyle hissediyorum ama bilemiyorum yine.
Ekonomi.
Peki vatandaş ne yaşıyor şu an?
Vatandaş vallahi halinden gayet memnun.
Neler neler.
Halinden gayet memnun. Birazcık tepki göstermiş olsak bu hallere gelmeyiz.
Yani tepkisizlik mi var?
Tabii tepkisizlik var. Bütün olaylara karşı olaylıyoruz. Tamam diyoruz, böyle diyoruz, kabul ediyoruz. Fikrimiz değişmediği sürece bu ülke düzelmez.
Bastırılıyoruz çünkü.
Bastırılmamız çok.
Korku mu var?
Korku değil ya. Alışkanlık, bencillik var.
Peki bu durum nasıl düzelir sizce?
Düzeleceğini sanmıyorum. Anca tepki vermemiz lazım. Almamamız lazım. Ürünlerimiz değer görmüyor.
Peki şu anki mevcut iktidar düzeltebilir mi?
Mümkün değil. Artık mümkün değil. Değişmesi lazım.
Değişmek lazım.
Kesinlikle değişmesi lazım.
Peki kim gelirse düzelir sizce?
Şu an için gelecek adam akıllı birisi de yok.
Yani muhalefete de mi güvenmiyoruz?
<laughs> Güvenmiyoruz. Asla güvenmiyoruz.
Yani hem muhalefet hem iktidar sorunu var.
Kesinlikle var. Ülkemiz hiç iyiye gitmiyor yani. Özellikle çiftçimiz. Batıyor.
Önemli sorunu bir muhalefetin olmayışı.
Yani halkın sorunlarını çözecek bir muhalefet mi yok?
Aynen öyle. O yüzden iktidar istediği gibi at koşturuyor.
Peki bu sorun nasıl çözülür abi sizce?
Valla bu sorunun nasıl çözüleceği konusunda tam bir şey diyemiyorum. Yani şu anda muhalefet partileri erken seçim istiyorlar ama bunun kolayı var. 15-20 milletvekili istifa ettiği zaman erken seçime gidilebilir. Ama kimse rahatının bozulmasını istemediği için Hiçbir şekilde bir adım atmıyor. İstemiyorlar çünkü hepsinin bir yerden bir gelir yani kaynağı bulmuşlar kendilerine. Onu bozmak istemiyorlar. Yani şu şekilde şu şartlar altında kolay değil yani bu ülkenin düzelmesi. Öyle söyleyebilirim.
Peki önümüzdeki bir seçimde sizce iktidar değişir mi?
Valla temennimiz o yönde ama <laughs> sanmıyorum.
Değiştirmez mi abi?
Yok. Yani şöyle baktığın zaman halk yani ne kadar açız dese de yine gidip oyunu verir.
Ülkenin en önemli sorunu maddi sıkıntı şu an. Evet, ekonomi şu an.
Geçinemiyor musun?
Hayır.
Peki bu noktaya niye gelindi sizce?
Vallahi o noktaya.
Sebebi kim veya ne?
Sebebi kesin Cumhurbaşkanını görüyorlar da bence alakası yok. Hep yani şeyler.
Dış güçler.
Evet.
Peki bu sorunu kim çözer?
Bu sorunu başbakan çözer. Başka kim çözecek?
Yani şu anki Cumhurbaşkanı.
Evet.
Peki niye çözmüyor? Başta iktidarda olarak.
Valla çözüyor ama herhalde önemseyen yok zannedersem.
En önemli sorunu beka meselesi. Sen ucuzluk, pahalılık diyeceksin ama bana göre öyle.
Nasıl yani abi? Biraz açar mısınız?
Valla etrafımız sarmallaştı. Düşmanlar başımıza aldı. Bunu dile de getirdiler. Dediler ki biz Türkiye'yi darbeyle yıkamayacağız. Biden efendi bunu söyledi. Dedi biz dedi bunu yıkarsak muhalefeti destekleriz ve hükümeti yıkarız dedi. Yani bundan gayrısı teferruat. Güzel pahalılıklar var. Her gün zamlar geliyor ama buna artık fedakarlık lazım. Çünkü 200 senedir zaten pandemidir, bilmem nedir. İyice başımızı yedi. Dünya devletler arasında var. Avrupa'dan arkadaşlar var diyor. Gösterişte diyor 7, %7 ama %70 enflasyon var. Kimse de bunu dillendirmiyor. Ama biz Türk milleti olarak gerçeğini söylüyoruz. Enflasyon çok yüksek. Yalnız bu da yani hükümetten kaynaklanmıyor. Bu dünyanın gidişatından kaynaklanıyor. İnşallah düzelir yani.
Ekonomi yani.
Neden ekonomi?
Neden ekonomi? Çünkü her şey pahalı yani. Şu an açım, yemek yemiyorum. <laughs>
Harçlık mı yok?
Ya evet yani bitiyor. Yol parası bir de yani bitiyor. Yol parasına bitiyor.
Yani ailenizin verdiği harçlık mı yetmiyor?
Aynen. Yani öyle demeyelim de ailemle ilgili bir şey değil. Her şey pahalılaşıyor.
Peki bu noktaya niye gelince sizce? Yani ekonomi niye bozuldu?
Bilmiyorum.
Peki kim düzeltir?
Yöneten ve halklar. Yani yönetenler ve halk. <laughs> Ben şu an...
Yani şu anki mevcut iktidar düzeltebilir mi?
Yani düzeltilir ama uzun süreyle, yani çok işimiz var. İşimiz var yani.
Mülteciler olabilir abi.
Yani nasıl bir sorun sizce bu?
Abi şimdi Türkiye Türklerindir. Yani mülteciler iyice çoğaldı gördüğün gibi. Başka işsizlik sorunu var onlar yüzünden. Başka da nasıl diyeyim sana?
Peki bu sorunu kim çözebilir sizce?
Yani şimdi abi Zafer Partisi var bildiğin üzere, Ümit Özdağ diyor. Geçenlerde şu Aziller'de şey var biliyorsunuz belki. Geçen hafta cumartesi günü konuşmaları vardı. Lokma dağıtıyorlardı. O gün lokmayı mülteciler de yiyordu yani nasıl gönderecekler? Ondan sonra ben bir tık şey yapmaya başladım.
Yani mülteci sorunu sizce Zafer Partisi mi çözer?
Yani bilmiyorum, çözecek diyor ama emin değilim şimdi.
En büyük sorunumuz AK Parti. AKP.
AKP. Neden AKP abi? En önemli sorun.
Bütün sorunların başı o şu an.
Peki bu sorun nasıl çözülür abi?
AKP'yi ortadan kaldırarak.
Nasıl kaldırılması gerekiyor?
Başka biri geçecek yerine AK Parti kalkacak, o sorunlar kalkacak.
Yani bir iktidar değişimi mi?
Evet, iktidar değişimi.
Peki yeni bir iktidar sorunları çözer mi?
Çözme ihtimali yüksek.
Z kuşağına laf etmeleri bence yani.
Nasıl yani?
Ya amcalar durmadan telefonunu çıkart, telefonu çıkart deyip duruyorlar. Saçma, onlar da <laughs> telefon yok mu sanki yani, boş yapıyorlar.
Hatta dün şey dedi, Z kuşağı oy kullanmasın.
Ya saçmalık bence. Niye Z kuşağı kullanmıyor? Bizim de hakkımız değil mi? Bu ülkede sadece yaşlılar mı yaşıyor yani?
Peki bu sorun nasıl çözülür sence?
Ya yaşlıların bence hakkı, yani hakkı olmalı da Z kuşağına da hak vermeleri lazım bence.
Şu an ay sorulacak soru mu? Tabii ki ekonomi yani. Yani bu yani hepimiz zor durumdayız. Özellikle orta kesim olsun. Çok zor durumda. Marketlerin durumu belli, ev kiralarının durumu belli. En büyük sorunumuz şu anda bu. Ayrıca şey yani mazot ve benzin onlar da önemli yani. Hani lükse girmediği süre içinde bunlar çok önemli. En büyük sorunlarımızdan. Ondan sonra da eğitim.
Peki bu sorunları kim düzeltir veya nasıl düzelir?
Hep birlikte olursak zor düzeltebiliriz belki ama şu an için artık sanki ipin ucu kaçtı gibi alıştırılıyoruz. Bir şey diyemeyeceğim yani. Kim düzeltir demiyorum yani.
Mevcut hükümet düzeltebilir mi sizce?
Ya ben siyasi olarak düşünmüyorum bunu. O hükümet ya da bu parti gelir de düzelir diye asla bağlamıyorum. Bu genel küresel bir sorun olduğunu düşünüyorum.
Yani şu an düzelme ihtimali var mı sizce?
Şu an için yok. Ancak üretirsek, çalışırsak, hep beraber gençlerimize bol bol yatırım yaparsak, yani ben çok karamsar düşünmemeyi çalışıyorum.
Neden ekonomi abi? Abi, her şey çok pahalı abi.
Aynen. Hiçbir şey alamıyoruz.
Şurada bir 50 lira para alıyoruz abi.
Yani Geldik.
haftalık. Yani
Kaç gün
50 lira bir gün bile gitmiyor abi.
Şurada bir tost yiyoruz 20 lira. Şurada iki dondurma aldık daha 30 lira para verdik yani.
30 lira para verdik.
Ekonomi çok kötü.
Cebimizde 5 kuruş para kalmadı. Şimdi Aynen hocam.
ailelerde harçlık yetiştiremiyor.
Asgari ücretle ne yetiştirecek?
Peki bu noktaya niye gelindi sizce?
Bu noktaya niye geldik?
Niye geldik? Hocam doların artışı değil.
Kim artırdı sizce?
Doları
<laughs> Hükümet. Yanlış, çok yanlış abi.
Hükümet. Aynen.
Vallahi. Şimdi
Yani değişmesi gerekiyor mu?
Ya Değişmesi
gerekiyor. Gerekiyor da. Bu başımızda olanın da iyisi yok.
Aynen. Değişse kim gelecek Türkiye'nin başına?
Türkiye'de. Yani yeni iyi birisi gelmesi lazım. Ondan da iyisi de yok.
Aynen.
O yüzden
Tayyip'ten iyisi de yok. Reis dursun diyoruz.
<laughs>
Ama abi şimdi Allah var.
Ama
Tayyipçisi biz ne yapacağız?
Türkiye'nin en önemli sorunu şu anda ekonomi gibi gözüküyor yani.
Neden ekonomi?
Neden ekonomi? Sanırım yapılan yanlış hatalar. Ama tabii bu tamamen de kuşağa ve sosyal medyadaki şeye bakarak ekonomik karşıtı ya da hükümet karşıtı olmaya gerek yok. Ama ne de tamamen hükümet savunmaya gerek yok.
Peki sizce bu sorunu kim veya kimler çözebilir?
Şimdi bu sorunu kimler çözebilir? Zaten şu anda oy kullanma hakkım yok. Pek şey yapmıyorum. Onun dışında şöyle diyeyim. Bizim ülkede fırsatçılık sorunu var. Şimdi yaşlılar gibi konuşmak da istemiyorum, buradan şey olmasın. Fırsatçılık sorunu var bir. Bir de 2010'da sanırım gördüğüme göre biz dünyanın en büyük 10 ekonomisine girecektik. Şu anda da giremedik zaten. Başka bir sorun, mülteci sorunu var şu anda. Yani Afganların gelmesi bir kere çok gereksizdi. Onun dışında başka bir sorunuz var mı sizin?
Geçim sıkıntısı, mülteciler, alım güçlüğü, ekonomi ve hükümet. Bu sorunları öncelikle halk çözer. Halk kendisi doğru bulduğu partiye, doğru bulduğu siyasetçiye oy verir. Siyasetçi de eğer güven verici birisi ise, ülkenin geleceği hakkında hakikaten böyle parlak şeyler savunuyorsa tabii ki de ülkeyi savunur. Bence şu anda ben hiç şahsen kendim için diyorum, hiçbir partiye güvenmiyorum. Çünkü ileride hepsinin ne olacağı belli değil. İyi Parti, Zafer Partisi, CHP falan filan. Hiçbirine falan inancım yok benim şahsen. Ben şu an
Muhalefete güveniyoruz.
muhalefete de güvenmiyorum. İktidara zaten güvenmiyorum.
Ekonomi abi.
Neden ekonomi?
Ekonomi yani kimse bir şey alamıyor abi yani.
Paralar mı?
Herkesin durumu kötü yani. Alım gücü insanların azaldı ondan dolayı. Yani şu anda ekonomi diye düşünüyorum.
Peki bu noktaya niye gelindi sizce? Yani ekonomi niye bozuldu?
Yani onu bilemeyeceğim ya.